Sonunda uçağa geldim. Uçağı kaçırmamam lazım. Hemen şuradan girişimi yapayım. Uçağıma gitmeliyim. Evet, hadi gidelim. Yaşasın. Soğuk yerlere gideceğiz. Uçağın, uçağın üstündeyim ilk defa. Neyse. Uç, uçağa binelim. Selam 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 selam. Şöyle arka tarafa binelim. Kalkmasını bekleyelim. Of ya, ne zaman kalkacak? Hala bekliyorum. Herhalde kalkacak birazdan. Hadi o zaman bekleyelim. Uçak kalkıyor sanırım. Uçağımız kalktı. Yaşasın, gidiyoruz. İnşallah hiçbir şey olmadan gideriz. Uçak sallanıyor ama hiçbir şey olmayacak bence. Oy, yanlış ayaktayım. Uçak düşüyor, olamaz. Ah. Ah. Uçak ta oraya kadar düştü. Oraya gitmeliyim. Sanırım burada kalacağız bir süre. Zor olacak. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçakta hayatta kalma oyununu oynuyoruz. Hikayeyle başlayayım dedim. Oha! Oha! Yağmacı. Her şeyi aldılar. Bari bu benim olsun. Ben açtım. Yaşasın. Bir tane yeşil banana. Yani biliyorsunuzdur. Muz. E, her şeyi açmışlar. E, uçak şey. Uçak e, kapa. Evet, akşam ne ara oldu?
yetmiş beş yetmiş altı canım var. Bananam var. Başka hiçbir şeyim yok. Birisi e, vefat etmiş. Uçakta kaldım. Heh. Ayı onları kovalıyor. Uçak var. Sonra hızlı e, one wood on metal. Birinci günümüz güzel geçti. İtem toplamamız lazım derken neyini toplayalım arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Aa, bakın orada sanki bir tane mağara gibi bir şey var. Aha. Vurdular. Hop hop, eti de alamadık. Ah lan. Aa, oha. Birader oha. Arkadaşlar. Ben mi de vallahi giden gitsin. Abi gelmezler ya herhalde. Beni niye kovalıyorsun? Ben mi ne yaptım be? Onu kovala. Ben ne yaptım be? Bismillah. Kovalıyor metal ayılar. Yardım edin. Evet, oraya kaç. Akşam oldu. Hadi bakalım. Aa, aa. E, şey şey e, görüşürüz. O sizde. Siz ölün. Herkes öldü mü? Arkadaşlar bir bakayım. Bir iki herkes ölmemiş. Evet, açım biraz böyle banana yiyelim. Susuzum da.
Çok susuzum. Su, su aleti hiç yapmamışlar mı ya? on yedi tane odun var. Heh, bol alalım. Okum var mı? Heh, öldü. Şöyle şunların etlerini alalım. Şuradan su içebiliyorsak su içeyim çünkü bayağı susuzluk. Balık ye. Heh, su şişesi. Su iç. altmış bir susuzluk yeter. on, onuncu güne kadar dayanmak istiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar. Aa bakın şurada gezmeye gidebiliriz. Ama gitmemek, ama beğenirseniz videoyu ikinci bölümde gezmeye gideceğiz. Şu an gitmeyeceğim. Videoya tam tamına bu video beş like istiyorum. Bakın çok değil. Üçüncü gündeyiz. Heh, su arıtma şeyini yapmışlar. Yapayım hemen ben bir su. Su da çok yavaş yapılıyor be. Kardan su yapılıyor muymuş? Ama temiz değildir. Açalım. Evet, su su su. Su şişesi. Bir tane daha su şişesi yapsak iyi olur. Çünkü su bayağı önemli. Hayır ya. İki tane su şişemiz oldu. Şurada ısımı biraz arttırayım. Susuzluğum iyi şu anlık bana göre. Bir şöyle seksen beş tamam.
Bof, gel bakayım. Hop, şu etleri alalım. Et benimdir. Ne yapıyorsun? Etler benim. Odun da benim. Çalıyor. Ölsene be. Öldü. Öl. Öl be. Bu da öldü. Şey de öldü. Şu kız da öldü. Etler de var. Bir sürü de et oldu. Açlık iyi, susuzluk kötü. Biraz su içeyim. Tam elli iki. Yemek, yani yemek aç kalmaktan ölmeyiz. Çünkü bayağı etimiz var. Şurada çoğusu gözükmüyor ama. Nereden bakıyordu? Envanterde bakın bir sürü palato var. Palato ne be? Patatesmiş. Yemeğe bir biraz yemek yiyelim. Balık yedik. Olamaz. Bov. Öl. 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 Ölsene. Niye ölmüyorsun be? Bu niye ölmüyor? Banana yiyelim. Su içelim biraz. Hayır. Yes. Öleceğim diye çok korktum. Hayır ya. Bu sefer sanırım öldüm. Heh. Öldü. Başka gelmesin lütfen. Çok spamlanıyor. Oha, bayağı spamlandı.
Onu öldürdüm. Beşinci gündeyiz. Ne çabuk beş oldu. Isımı biraz arttırayım. O sırada şunu vurayım. Öldüyse. Bayağı bir odunumuz oldu. Bakayım kaçtı. dört yüz, dört yüz falan olmuş odun. Radyo falan on oldu. iki bin ne? Şundan alalım. Ve bundan alalım. En son ki aldığım ne bilmiyorum. Bir tane çadır aldım ama. Niye aldım ki? Şu ne? Bir daha aldım. Oo, su. Su şişesi. Palosu. Bir sürü suyum var. Ya su içeceğim. Ya su sıkıntımız yok arkadaşlar. İstediğimiz kadar su içebilirim. Full. Isım bayağı düştü herhalde. Öyle diyor herhalde. Herkes mi öldü? Yo, iki kişi kalmış. Nereye? He, balık tutmak için. Bovu alalım. Altıncı günde yani. Ya git bir abi ya. Bir git ya. Ekranda bana bir şey deyip duruyor. Isın çok düş. Ay yemek. Yemek. Yemek yok mu? Bismillah. Balık alalım. kırk sekiz. Aha. Isı. Altıncı gündeyiz.
Şöyle biraz yükselteyim. Oyunda da hiç kimse bildiğin kalmadı arkadaşlar. Tek ben mi kaldım oyunda? İki kişi daha var. Öl artık be. Öldü. Sanırım. Ölmemiş. Ölsene. Kardeş öl öl. Heh. Evet arkadaşlar. sekizinci günümüze giriyoruz. Eğer ki bu videoyu beğenirseniz bu oyunu canlı yayında oynayabilirim. Canlı yayında böyle ölene kadar oynarız. Böyle tamamladık. Bakalım kaç kişi var. Hala iki kişi var. Uçağa bir gidelim diyeceğim de uçakta da hiçbir şey yok. Bazı kişiler araba yapıyor. O yüzden. Tamam, ben de arabaya yardım edeyim. Şey Allah. Öleceğim. Öleceğim. Hayır ya. Ah be. Yedinci günde, ay sekiz, sekiz mi? Sekizinci günde falan öldüm arkadaşlar. Devam et desek ne oluyor? Oyuna devam ediyoruz. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.